5, 4, 3, 2, 1, çık. Sol 5,5 kes yapış. Hemen sağ 5,5. Artı tepe sol kes. Hemen sağ 5 kısa. Hemen sağ 5 kısa. Sağlı 30. Yapış. Sol 3,5. 10. Tepe ortadan 20 in hatırla. Sağ 4. 30. Sağ 3,5 kesme. 10. Sol altı kaldırma. Sağlı 70 yapış. Sol 4,5 içine.
Sol.
20 soldan. Sağ 3,5. Artı sol 5 kısa hızlı. 10. Sağ 4,5. Artı sağ 3,5. Sol 3,5. Sağdan hatırla sağ 3,5. 20. Tepe sağ kes. Hemen sol 4. 10 sol 4,5 kısa. 10 tepe soldan hemen arkası sağ 5 kısa. 15 sol 3,5 kes. Sağlı 40. Soldan sağ 5,5 kısa. 20. Tepeyle sağ 3,5 yavaş. Hemen sol 3 kayar. Hemen sol 3,5. 10 sağ 4,5. Hemen sol 3,5. Hemen tepeyle sağ 4,5. 10 sağ 3,5. 10 in dikkat sol 1,5. 10 sol 2,5. 30 en soldan sağ 1,5. 10 sağ 1,5. 10 sağ 2,5 içine. 50 demir direkte sağ 5'li fren. Sol 1 V. Hemen sol 5 kısa. Sollu 20 in. Sol 4,5 kısa kaldırma. Hemen sağ kes. Sollu 30 in. Sağ 4,5 kısa. 20 en sağdan sol 4 ters içine. 15 in. Sağ 4 kısa. 15 soldan sağ 3 sert. 20. Sol 2,5 uzun içine yapış. Hemen sağ 3. Hemen sol 4,5 kısa yapış. Hemen sağ 2 kayar.
10 sağdan sol 2,5 tabelayla geç. 20. Sağ 3 yapış. Hemen sol 4,5 hızlı. Hemen sağ 3,5. 10. Sol 3,5 içine kes yapış. 10 sağ 3,5 çift. Hemen sol 4,5 içine hızlı. 10 sol 4,5 kısa. 10 soldan sağ 4. Hemen sol 4,5. 10 soldan sağ 3,5 sert içine. 20. Sol 4,5 kes içine hızlı. 10 sağ 4,5 kısa içine yapış. Hemen sol 4,5 kısa. 10 dikkat sağ 1 U erken fren. 10 sol 3,5 uzun. Hemen sağ 1,5. 15'in sol 2 uzun. Sağ 15. Sol 3,5 kısa. 10 sağ 3,5 içine. 10 sağ 3 içine. Hemen sol kes 15'in. Erken fren sol 1,5 U. 10. Sol 3,5. 10 sağ 3,5. Hemen tabelada sağ 1,5 sert. Hemen sol kes. Hemen sağ 3. Sağ 3 10 in. Erken fren sol 1,5 U. 10. Sağ 3,5 mıcırlı kes. 20 in. Erken fren sol 3. 10. Sol 4,5 hızlı çık. 20. Sol yok. 50 sağdan. Sol 5 kısa. Hemen arkası bir sol 5 kısa. 20. Dikkat sağ 2,5 sert. Dikkat sağ 2,5 sert. 10 soldan. Sağ 5,5 kısa. 20. Sol 2 çok çok uzun. Sonu hızlı çık. 30. Tepe sağdan hemen sol 5 kısa. 20. Sağ 3,5 geç içine. 10. Sağ 4,5 içine. 20. Sağ 3,5 sert içine. Sert içine. 15. Sol 1,5 U. Geç U.
20. Sağ 1,5 içine kes. 10. Sağ 4,5 kes. Hemen sol 1,5 geç U. 15. Sağ 3 sert kesme. 15. Sağ 5,5 kısa içine. 10 en soldan tabelada sağ 2 sert içine. 10. Sol 1,5 U. Sağlı 10. En soldan tabelada sağ 1,5 geç içine. 15. Tepe sağdan dikkat erken fren. Sol 1,5 U. 15. Sağ 5 kez. Hemen sol 4,5 kısa. Hemen sağ 3 sert içine. Hemen sol kes. 10. Sağ 5,5 kısa. 10 soldan sağ 2,5 direkte. Sağ 2,5. 15. Sağ 4 kez. Hemen sol 2. Sol 2. 15. Sol 2. 10. Sağ 6 kaldırma. 15 sol 4,5 kısa. Hemen sağ 2,5 geç kesme. 15. Sol 3,5. Sol 3,5. 10. Dikkat sağ 1,5 çok uzun. 10 sol 5,5 kes. 15. Freni kayar. Dikkat sol 1,5 U. 10. Sağ 6. Kaldırma 20 en soldan. Direkte sağ 1 sert. Direkte sağ 1 sert. 10. Sol 3 kez hızlı. Hemen sağ 3,5 içine. 10 sol 3 mıcırlı. 10 sağ 3,5 içine. 10 sol 4,5 yapış. Hemen sağ 2,5 içine uzun. 10 sağ 5,5. Artı sol kes. Hemen sağ kes. 10 en sağdan sol 3 geniş U. Sonu hızlı. 20. Sağ 3 içine ters. Hemen sol 1,5. 10. Sağ 5,5. Hemen sağ 3,5 içine sert yapış. Hemen sol 2,5. 10. Sağ 2 geç ve sert. Sağ 2 geç ve sert. 10. Tepe sağdan hemen sol 2,5. Evet.
30 tırman. Sağ 4 içine. Sağlı 10 direkte sağ 4. Hemen sağ 4,5 kısa.
Sağ.
Sağ 4. Sağ 4,5 kısa. 10 sağ 5 kısa. Tepe sağdan. Dikkat fren sol 1,5. 15. Erken fren sağ 2 sert içine. 20. Sol 1,5 U. 10. Sağ 3 uzun. Hemen sol 3. Hemen sağ 3,5 sert uzun. Hemen sol 3,5 açma. Hemen sağ 4 kısa hızlı. Hemen sol 4. 20 soldan. Sağ 4,5 çift. Hızlı. Sonu hatırla sağ 3,5. 15 çift. 10-20.
Hadi be.
Vallahi.
Altını yemedik mi ya?
Of.